Merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi harika da güzel güneşli havada gözümüzü ne kadar alsa da çok güzel hava var arkadaşlar bugün. Şöyle de begonvilimle yan yana şöyle güzel bir poz verelim. Ve şöyle arka planda gördüğünüz gibi biz üçümüz güneşliyoruz ve güzel güzel hem güneşimizi alalım hem de çay keyfi yapalım dedik kızımla. Bugün tatilin ilk günü olduğu için şöyle kuşumuz, benim tatlı prensesim kızımla beraber güzelce bir çay keyfi yapıyoruz arkadaşlar. Güneşin tadını çıkartalım ve harika da şöyle begonvilim var ya, şöyle hemen göstereyim. Begonvilim o kadar güzel açtı ki arkadaşlar, şöyle bakar mısınız? Koca koca sarı sarı böyle tamamen kaplıyor. Neredeyse balkonumu kaplayacak inşallah. Evet. Şöyle benim çeliğinden tutturduğumda böyle güzel güzel rengini hafif göstermeye başladı arkadaşlar. Ya pembe ya da kırmızı olması lazım. Çünkü ikisini de çeliğinden diktim ben begonvilimin. Evet, hemen burada gördüğünüz gibi dikenler tacımız güneşin tadını çıkartıyor. Şöyle bükülmüş benim prensesimin çiçeği. Evet, şepboylarımız erkenden baharda açacak inşallah. Diğer çiçeklerim de şöyle yeni yeni kendine geliyor. Çingene şalvarımızın da böyle çiçeklerinin o depe kısmını kırdım arkadaşlar. Yeniden güzelleşsin, yeni yeni filizler çıkarsın diye. Harika da güzel şöyle filizler çıkarmaya başladı. Evet, begonvilimin dalları biraz daha uzayınca hem toparlayacağım onları arkadaşlar, hem de şöyle yukarıya doğru inşallah alacağım. Gördüğünüz gibi harika da açtı ya. İlk gördüğümde benim o kadar böyle çirkindi ki şöyle sadece rengine heves ettiğim için aldım. Şöyle göstereyim. Ne kadar diyeyim. Tıpkı buradaki begonvilim gibi böyle minnak minnak açmıştı. Acaba dedim güzel olur mu? Sadece rengini böyle turuncu ve sarı görünce öyle almıştım. Evet, bugün o kadar çok güzel hava var ki çok sıcak bugün. Neredeyse yakıcı sıcak var. Güneşi görünce kızıma dedim ki hadi gel çayımızı balkonumuzda içelim kızım. Bir çay keyfi yapalım, bir kahve keyfi yaparız inşallah yakın zamanda da. Evet, bir gün çayımızı içeride içmedik de dışarıda balkonda içelim dedik. Kalonşalarımız gördüğünüz gibi harika da güzel tomurcuklar vermeye başladılar. Kalonşo manginilerimiz, prenseslerim böyle tomurcuklar çıkartıyor artık. Evet, şurada buz çiçeğimiz vardı. Baharın tadını çıkartıyor, gördünüz mü? Şöyle hemen göstereyim.
Evet, arı baharın tadını çıkartıyor. Bu çiçeğimi açmıştı burada. Hemen geldi oradan o çiçekten nasibini kısmetini alıyor. Bu arada bu çiçeği tohum olmuş. Şimdi gördüm ben de size bu videoyu çekerken. Tohumları kimisi açılmış, bazıları açılmış, bazıları da açılmak üzere arkadaşlar. Ben video anında böyle çok seviyorum. Arılar olsun, kelebek olsun, uğur böceği, hangi böcek olursa olsun böyle çiçeğin üstünde yakaladığım zaman çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Evet. Evet, şöyle hemen sardunyalarımızı da gösterelim. Hatta şurada Eflatun sakız sardunyam da açmıştı arkadaşlar. O da yeni yeni çiçeğini artık bitiriyor. Şöyle göstereyim. Biraz güneş geliyor, biraz karanlık düşüyor. Evet, sardunya köşemizin de tadını çıkartıyor bu arada. Kuşumuzla beraber ve benim prensesimle beraber. Afiyet olsun tatlım. Güneş karşından geliyor. Açamadın değil mi gözünü? Az sonra istersen bu tarafa geç, ben o tarafa geçerim anneciğim videodan sonra. Geçebilirsin şimdi, benim sandalyeme geç. Evet, çayını al annem. Bu arada frezya ekim zamanı arkadaşlar. Şimdi de ekebilirsiniz. Benim bunlar toprakta kalan frezyalar çıktı. Çıkardığım frezyaları satışını yapmıştım. Neredeyse <laughs> bana kalmıyormuş. Bir arkadaşıma gönderdim geri kalanını. 2-3 tane de ben hemen toprağa diktim. Ekimini yaptım. Yeni ektim arkadaşlar. Bahara nasip olursa inşallah onlar da çıkacaklar. Evet, burada da bordo. Bordo sakız sardunyam açtı. Çok güzel. Çok güzel benim prenseslerim. Şöyle göster göster insan ne bileyim huzur buluyor arkadaşlar. Böyle çiçek sevgisi zaten yaşayan bilen arkadaşlarımız bilir. Bugün tatilin ilk günü, gezmelere gittiler komşular ve o kadar sessiz ki bugün. Aslında çocuklar bu arada bağırış çığırış tatil günü böyle olurdu. Bugün çok sessiz. Biz de bu sessizliğin tadını çıkartıyor kızımla beraber. Neden bu tarafa geçmedin annem? Arıdan mı korktun? Arı bir şey yapmaz ki anneciğim. Arı bir şey yapmaz bebeğim. <laughs> Bak sardunyalarda geziyor.
Evet, bir yarım saat kadar güneşimizi alalım anneciğim. D vitaminini. Bakar mısın? Bak burada da var. Sakız sardunyaya geziyordu. Ha, geçti. <laughs> Hiçbir şey olmaz, korkma. Ay şurada uzak kaldım ama ipek çiçeği sarı çiçek açmış arkadaşlar. Aslında onu da göstermek isterdim ama şimdi çay içiyor. Şöyle başka bir videomda inşallah gösteririm. Hem katlı hem minnacık minyatür, o kadar güzel tatlı açmış ki. Şurada masamız var ama çekebilir miyim? Şöyle bir deneyeyim yine de. Canını yakma, tamam mı? Komşunun çocuğu gelmiş. Az önce çocuklardan bahsederken eline kocaman bir taş almış gelmiş. Kedinin etrafında geziyor koşarak. Uyardık canını yakmaması için ama koca bir taşla gelmişti kedi. Kedimizin yanına. Bizim apartmanın kedisi arkadaşlar. Dışarı çıktığım zaman ekmek de veriyorum. Evet, çocuk sesi duymuyor dedik ya. Hemen kulaklarından çekmiş olduk ve hemen koşa koşa geldiler yani. Bir hiddetle bir bağırarak geldi elindeki kocaman taşla. Ben videoyu duraklattım o ara. Sonra uyardım. Çocuklar ya, çocuk aklı bilmiyor, sonra pişman olur ama çocukken uyarmamız gerekiyor çocuklarımızı da. Onlar da can taşıyor. Yazık yani. Bazen kızımla sohbet ederken söylüyorum, kızım diyorum hayvanların yerinde olmak istemezdim diyorum. Ağzı yok, dili yok, açım diyemiyor, susuzum diyemiyor. Ne bileyim yani, yazık ya. Canları yakan çok oluyor. Hele de çocuklar bilmiyor. Büyüklerin uyarması gerekiyor tabii ki. Çocuk aklından onu bilmez zarar verdiğini, onun canını yaktığını. Ama hayvan sevgisi olan çocuklar tabii biliyor. Her çocuk için demiyorum ama tabii büyüklerinden ne görürse çocuklar birazcık da onu yapıyor. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Üşenmedim, saksıyı indirdim arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu tohum olan cinsi arkadaşlar. Keşke tohum olsa da şöyle saksının boş yerlerine de eksem. Tohum oldu, oluyordur mutlaka, oluyordur da saksılarda belki çıkarsa, alttaki saksılarda. Ama ben tohumunu hiç görüp rastlamıyorum arkadaşlar. Denk gelmiyorum. Takip etsem belki vardır, üzerinde oluyordur da benim bu tohumundan ektiğim. Gördüğünüz gibi evet, burada da zaten varmış. Kapsülü açılmış. Aa, burada buldum. Buldum buldum. <laughs>
Efendim.
Evet, burada. Şöyle göstereyim. Minik minik tohumlar olmuş. Hemen buraya saçalım. Onlar da çıksınlar ya. Elime yapıştı gördüğünüz gibi.
Bu saksıyı tamamen alsa yani hiç de şey olmaz, çirkin olmaz, çok da güzel olur yani. Bakar mısınız? Şu renge bayıldım. Kendisi çok minnacık böyle minyatür arkadaşlar ama o kadar bol bereketli çiçeğimiz ki üzerinden hiç böyle çiçeği eksik olmuyor. Tabii güneşi de çok seviyor. Daha önce bakımını anlattım. Geriye dönük videolarımda izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Neşe Hanımcığım canım benim Elazığ'dan ipek çiçeği bakımını istemişti. Bakımını anlattık ama ben orada Neşe Hanım derken ismini yanlış söylemişim canım benim. Buradan da kusura bakmasın, özür dilerim. Necla Hanım demişim. Neşe Hanım derken Necla Hanım demişim. Bazen oluyor ya böyle video anında, kusurumuza bakmayın artık. Evet. Şöyle bakayım. Çok tatlısın sen ya. Minnacık, bakar mısınız benim prensesim. O zamanlar tabii video çekerken çiçek yoktu ama geriye dönük videolarımda da diğer fuşya açan ipek çiçeğimi kedi tırnağı da diyorlar arkadaşlar. Kedi tırnağı. Bizim aslında burada benim çocukluğumda puştu olan dedik. Hangi puştuğunu gördüysek yani bu çiçeğin <laughs> benim çocukluğumda öyle deniliyordu. Acaba gölgede kapanıp güneşi görünce açıldığı için mi? Evet, bu arada Instagram hesabım ve TikTok hesabımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada çok güzel böyle müzik eşliğinde reels videolar paylaşıyorum. Bu prensesimi de paylaşırım. Ve buradaki tatlı arının hemen hemen böyle balından, tozundan, poleninden faydalandığı bu çiçeğimizin güzelce böyle reels videolarını da paylaşabiliriz. Sardunyalarımızın daha önce paylaştık ama böyle bu güzellikleri de tabi paylaş paylaş bitmiyor. Bu arada şöyle çayımdan da bir yudum alayım. Şöyle bizlere afiyet olsun. Evet arkadaşlar, abonelikler tamamen ücretsizdir. Zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz. Bugün de böyle yapalım dedim. Kızımla güneşlenelim, bir güzel de video çekeyim dedim. Aslında video çekmek sonradan aklıma geldi. Bayağı terledik değil mi annem? Çok güzel, Osmaniye'de hava çok sıcak. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. En güzel terapi çiçek terapisi diyelim ve kanalımızı da desteklemeyi unutmayalım. Şimdiye kadar destekte bulunan tüm arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Bugün güneşten kuşumuz da faydalansın. İnşallah buna da konuşmayı öğreteceğiz. Değil mi bebeğim?
Evet.
Biraz büyük bizim kuşumuz ama bebekten almadık çünkü. Komşumuz hediye etti kızımın kuşunu öldüğünü duyunca. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hep mutlu kalın inşallah.